Detaylı ultrasonda ilk baktığımız yapılardan biri santral sinir sistemi dediğimiz beyin anatomisi. Burada önemli yapılara dikkat ediyoruz. Burada kraniyal yapıda aksiyel kesitli bir yapı görüyorsunuz. Beyin yapıları detaylı ultrasonda en ön çok incelediğimiz yapı. Tabii beyin ultrasonu yaparken kraniyal ultrason top dediğimiz tepeden başlayıp aşağı doğru iniyoruz ve burada orta hatta falx cerebri'yi görmekteyiz. Burada beyin içinde kortikal yapılardan Sylvian fissure'ı görmektesiniz. Burada fornix'i cavum septum pellucid'i incelemek önemli. Burada kraniyal beyin yapılarını incelerken ön anterior komplekse odaklanıyoruz. Burada anterior komplekste frontal horn ve bu okla gösterdiğimiz cavum septum pellucidum'u işaretlemekte. Bu önemli anterior kompleks yapı frontal horn ve cavum septum pellucidum'un 24. haftada ki bir bebekte görmektesiniz. Cavum septum pellucidum bazen 19. haftada görülemeyebilir. Anterior kompleksteki bu cavum septum pellucidum üçgen şeklinde görülmekte. Burada okla gösterdiğimiz yer anterior komplekste cavum septum pellucidum. Burada üçgen şeklinde gösterdiğimiz cavum septum pellucidum yapıları frontal horn'da ve bu cavum septum pellucidum yapıları anterior kompleksi oluşturmakta.